Evet, gene geldik bir 3S serimize. Hemen şöyle yine bir aratalım. Gene aynı yerdeydik. Herhangi bir değişikliğimiz yoktu. Böyle bir maçımızı arasın bakalım hızlıca. Evet, maçımızı da buldu. Hiç ısınmadan girdim bu sefer. Direkt oyun. Ya hero ya mero. Hadi bakalım. Karşıda gene sezon 13 Big Champ. Şaşırdık mı? Tabii ki de şaşırmadık. Çok kötü bir vuruştu. İlk oyunuma veriyorum gene kendi kendime. Ben şöyle kaleye. Güzel. Yani mantıklı. Şunu ben alayım. Ne olur ne olmaz. Oo, güzel hamleydi. Yani müdahale ettik ama toptan ziyade biraz adam oldu sanki. Şöyle bir tane geliş onlarda artık. Güzel oldu. Baktım adam bıraktı orada. Bırakınca dedim en azından kalede de adam vardı. Biraz dedim sert vurayım. Dönen topa inşallah dedim bizden biri takip eder. O da takip geldi zaten güzel bir şekilde. Değeceklerdir ona yüksek ihtimal. Şöyle pozisyonumuzu alalım biz. Bizim adamımız önde zaten. Bir tur daha dokunacak ona. Şimdi diğerleri artık gelecek. O adam değmedi, güzel. Şöyle bir vuruş atalım. Şuna bir de blok atsaydım güzel olacaktı gerçi de. Şimdi bir de ilk maçımız da olduğu için tabii ki. O adam çıktı buna. Çıkmamış olsaydı sanırım free goal atmış olabiliriz. Aynen. Çıkacaktım ben de. Ya o adamın kaçırması adamlara golü hediye etti. En kötü ben yetişirdim her türlü. Bizim adam da güzel vurdu. Vuruşu yap dedi, gidelim hemen. Çok güzel pas çıkarttı ama çok yukarıdan vurdum ya. Ama gene de güzeldi yani. Ne yalan söyleyeyim. Güzel hamle. Şöyle üzerine vuracağım biraz ama hani bizim kaleye gitmesindense üzerine gitmesi daha hayırlı oldu.
Şunu hafiften orada gaz kestim yoksa bizim adamı fakeleyecektim orada. Hesap edemezdi çünkü daha diğerini. Şöyle bir gene sekme üzerine. Çok iyi. Bizim adam aslında geriye bakacaktım da. Bizim adam da çok ileri çıkmış. Ben şuradan geriye gidiyordum. Şu adam çıksın vursun diye. Ama o da öyle dümdüz kalınca <clears throat> yapacak bir şeyim kalmadı. Ya o adamın müdahale etmesi lazımdı ki en azından seken bir top olsaydı ben girecektim araya. Ama öyle tabii dümdüz vurunca yetişme şansım 0,000 oldu yani direkt kafadan. Karıştı orası. O adam yetişmeseydi. Şu boost'u alıp şunu kesmem lazım. Gene bir boost daha alalım. Şuna benim vurmam gerekiyor. Çünkü güzel bir açıdaydı. Yapma be. Yapma be top be. Oradan da çıkmazsın yani ya. İnsan utanır çıkmaya. Ben gerçekten onu gol diye hani bıraktım, ne yalan söyleyeyim. Takip bile etme gereği duymadım yani. Aslında kenarından geçtim onun. Bu tür pozisyonlarda genelde tekrara baktığım zaman adam aslında hiç bana dokunmadığı halde, yanımdan geçtiği halde yine de ben patlamış oluyorum nasıl olmuşsa. Hatta bir tanesini yayındayken bile özellikle inceledik. Adamın benimle hiçbir alakası olmadığı halde yine de patlıyorum yani. Adam benim resmen bir top boşluğunda yanımda geçmesine rağmen adam beni patlatmış. Sanırım bu hani ping farkından dolayı mıdır artık, neyden dolayıdır bilmiyorum. Aslında çok bir ping farkı da yok ama yine de bazen böyle enteresan patlamalar olabiliyor. İnsan şaşırıyor ama oluyor. Güzel. Şu daha bir seri gitsin ki adamlar için de zor olsun. O muydu bilmiyorum ama en azından içimde de kalmamış olsun. Çok güzeldi.
Dedim ki yapıştırıp orta açacaktır diyecektim ki adam dokundu. Oo, biraz riskli. Hala riskli. <laughs> Güzel. Çekişmeli bir maç oldu gene de. İyiydik ama onlar da çok kötü değillerdi. Ama gerçekten iyi bir oyun çıkarttık. Skor olarak da sanırım iyi durumdaydık yanlış görmediysem. Aynen 3 kurtarış, 5 vuruş ama gol atamamışız. Ama tabii total olarak hem puanlamada hem de oyun olarak gene öyle kötü bir durumda kalmadık. Hemen diğer oyunumuzu atalım bakalım. Evet, sonunda buldu. Biraz daha bulmasaydı maç herhalde evlenip çoluk çocuğa karışacaktım. Daha hala böyle maçı yeni buluyor olacaktı tahminimce. Çok bekletiyor solo standart ya. Bu kadar bekletmemesi lazım. Neden bu kadar beklediğimiz konusunda hiçbir fikrim yok valla. Neyse, sonuç olarak buldu. Oynayalım bakalım. Gene bir sezon 13 büyük şampiyon. Şaşırdık mı? Gene şaşırmadık. Her zamanki gibi standart. Yorumlarda, chatlerde de hep diyorsunuz ya abi seni görünce bir gaza geliyorum, bir oyun oynuyorum ama ben oynayınca yeniliyorum sonra diye söylüyorsunuz. Kendiniz yani hareket yapmaya çalışmayın. Örneğin hani mesela örnek söyleyeyim, bronzdasın ya da böyle altındasın. Daha yeni yeni oyunu keşfediyorsun. Böyle uçan kaçan adamları görüyorsun. Beni izliyorsun. Hadi ben öyle çok hadi kendimi profesyonel olarak değerlendirmeyeyim de. Hani böyle bazıları var bildiğin şov üzerine oyun oynuyorlar. Onları izliyorsun. Onların yaptığı hareketleri yapacağım diye böyle aslında çok hakim olmadığın topları uçmaya çalışıyorsun. Onu yapma. Kendi oyununu geliştirmeye çalış. Kendini zorlamaya çalış. O zaman yenilmekten ziyade daha böyle daha geliştirici, daha güzel bir oyun oynarsın yani kendine. Bunu yiyebiliriz yüksek ihtimal. Allah'tan ki hani fake atmaya çalıştı ama yine de güzel. İyi bir pas attı. Bizimki vuracaktır inşallah ona. Güzel. Şu boost'u almam lazım. Yapıştır ona bir tane şöyle güzel. Biraz daha sert çıkartması gerekiyordu ya. Sert çıkartmadı. Güzel. İleri gideceğim de bizim adamlara çok fazla güvenemediğim için şöyle bizim adama doğru atacağım. Bir pas daha gelirse güzel. Şöyle bir tane daha vuralım. Sert düşecektir o yere. Sanırım çarptı diye düşünüyorum ya da gördü son anda.
Hadi be, ona dokunsaydım güzel olacaktı. Benim bir boost ayarlamam lazım. Aynen. Boost'umuzu da aldık. Biraz da karmaşık bir oyun. Biraz karmaşık bir oyuna gidiyor. Değer mi? Değmez. Ben de değemedim. Kötü oldu. Bir tık yapayım sadece dokunayım dedim ama yapamadık. Güzel, o da dokunamadı. Düşünce güzel ama öf, yedirecekti yemin ediyorum bize. Şöyle bir tane sert vurayım diyeceğim de güzel kesti eleman. Şu boost'unu alayım adamın. Boost'unu aldığım için çok fazla işlevsel olmayacaktır o kadar. Tamam, buna bizimkiler vurur diye düşünüyorum sağlam. Biraz daha düzgün vurabilirdim o topa. <laughs> Adama takıldım. Adama takılmasaydım gidecektim o topa. Buna dikkat etmem gerekiyor. Bunu bana bıraksaydı çok iyiydi ya. Gerçekten güzel bir şutla ileri götürebilirdim o topu. Hani gole gitmezdi ama gol pozisyonuna giderdi diye düşünüyorum. Buna direkt kesme atladık. Yemiş olabiliriz. Belli geldi yani. Şurada hani ilk top düştüğü zaman bizim adam geriye dönmek yerine direkt bir driftle öne doğru gelip kesmeye çalışsaydı olabilirdi. Defansı tercih etti. O da adamın önünde Harran Ovası gibi bir yer kalınca adam çok rahat oynadı orada. Şöyle blok istedim. Blok atamadık ya. Yemezsin diye düşünüyorum. Bunu da ben yemem diye düşünüyorum. Ama buna bir şey diyemem. Şöyle keseyim en azından şunu. O boost alacaktır o çocuk. Buna bir şey yapamam artık. Onu kurtarmaları lazım. Daha sert vurabilirdim aslında ama gene de güzeldi yani. Çok kötü değildi. Çok güzel. İnşallah gelen vardır. Free goldü gerçekten. Çünkü adamların beklemediği bir toptu o. Adamlar da zaten şaşırdılar orada. Buradan sekebilir yüksek ihtimal.
Free bir golü atamadık orada. Böyle dolu golü atmaya karar veriyoruz sanırım. Bakalım bu maçı alma şansımız var ama şöyle bir tuhaflık var. Biraz fazla böyle çekingen oynuyoruz takımca. Biraz daha fazla çekingeniz. Ben genelde zaten hani adamları anlayamadığım için genelde zaten hep böyle kalmayı tercih ediyorum. Ama bunu benim gibi hepsi yaparsa sıkıntı olabiliyor. Bunu da ben atlayacağım. İnşallah atlamazsın. Kesmişsindir diye ümit ediyorum onu. Oo. Gerçi gol değildi. Yere sekmişti top. Güzel top kalmış ama topun yere değmesi değil kaleye doğru gitmesi gerekiyordu. Yere değince pek bir önemi de kalmadı. Güzel. Şöyle bir aslında fake'imli bir vuruş deneyecektim. Tam istediğimi yapamadım. Gol olabilir bu yüksek ihtimal. Aynen. Güzel. Çok güzel kaldı önünde. Güzel ve temiz bir oyun oldu. Şu tavana çarptıktan sonra tekrar devam etmesi diğer adamları gerçekten sıkıntıya soktu. Neyse zorlandık ama gene güzeldi yani. Helal olsun. Hatasız oynadılar, temiz oynadılar. Güzel iki tane. 2'de 2 yaptık. Küme 3'e attı. Bakalım yavaş yavaş attıkça böyle artık bir aya mı çıkarız, 5 aya mı çıkarız yoksa ömür boyu burada mı takılırız bilmiyorum ama elimden geldiğince bakalım böyle düzgün bir şekilde iyi oyunlar çıkartıp GC'ye doğru yavaş yavaş çıkarız inşallah. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.